Gaz sokağındaki kavşağa götürüp orada bir banka bırakabiliriz. Sabah erkenden demiryolu çalışanları onları bulur. Bu anlaştık demek mi?
Fikrimi değiştirdim.
Ne yaptın?
Alternatif bir planım var. Curly'e söyle, onları tütün iskelesine götürsün. Orada eskiden sigaraları sakladığımız bir palamar var. Yerini bilir. Gemi bölgenden çıktığında artık senin sorunun olmaz.
Sen lanet aklını mı kaçırdın? Sokakları görmedin mi? Bunları bulması için bir ordu göndermişler biliyorsun.
Bu doğru. Kozlarını gösterdiler.
Kozlarını mı?
Eğer bu kadar istiyorlarsa bedelini de öderler. Dünya böyle işler. Talih kucağına bu kadar değerli bir şey bırakırsa onu kaldırıp bir köşeye atamaz.
Sen benim kanımdansın Tommy. Seni her zaman bir baba gibi kolladım biliyorsun. Başını lanet bir belaya sokacaksın. Polis insanları hapse atmıyor.
O adam askerlik yapmamış. Özel kuvvetlerden.
Yeni bir savaş mı istiyorsun Tommy?
Tütün iskelesi. Peaky Blinders'ın emriyle.